Dune serisinin baş karakterinin özgün yanları olduğu kadar her modern edebiyat kahramanı gibi öncekilerden esinlenmeler de taşıdığı ortada. Kitapları okuduysanız karakterin sebep olduğu ve olacağını bildiği katliamları düşünerek kendisini Hitler ve Cengiz Han'a benzettiği pasajları hatırlamanız mümkün. Aynı zamanda isminin Paul olması ve geleceğe dair gördüğü rüyalar da Hristiyanlık dininin kurucusu olan Aziz Paul ile baş karakterimizin paralellikleri. Kitap serisinde bu kadar aşikar şekilde verilmese de okuyucuların fark edebileceği gibi Paul Atreides'in yaşamı İslam peygamberi Hazreti Muhammed'den de izler taşıyor. En başta Fremenlerin ona verdiği isim Müeddip, Osmanlı devrinde Türkçe'de de kullanılan ve terbiye veren anlamına gelen bir ad. Mürebbiye gibi. Anlaşılacağını umut ederek birkaç Arapça gramer notu aktarırsam bu isme dair daha derin bir kavrayış elde edebiliriz. Arapçada fiillerin çoğu üç harften oluşur. Bu üç harf, bab adı verilen kalıplara sokularak fiilden fiil üretilir. Mufaale, istifal, tefil gibi yaklaşık 10 tane bab bulunur. Bu bablarda F, A, L harflerinin yerine başka üç harf konarak yeni fiiller elde edilir. Örneğin Arapça A, Z, M büyük olmak. Tefil babına konduğunda tazim yani yüceltmek anlamına gelen bir fiil elde edilmiş olur. Ya da K, D, M gelmek, tefil babına konunca takdim, sunmak anlamına gelen bir fiil elde edilir. Aynı zamanda bu fiilleri yapan kişiler yani ismi failler de muazzim ve mukaddim, yapılanlar ise yani ismi mefuller muazzam ve mukaddem olur. İşte Fremenlerin Paul Atreides'e verdiği ad olan müeddip de tıpkı Muhammed gibi tefil babından gelen Arapça bir isimdir. Müeddip, tedip yani edep öğretmek fiilinden ismi fail olarak edep öğreten anlamına gelir. Edep öğretilene ise müeddep denir. Muhammed ise tahmid yani övmek kelimesinden ismi mefuldür. Övene Muhammed, övülene ise Muhammed denir. Yani bunlar aynı dile, aynı kalıba, dolayısıyla aynı hece ölçüsüne sahip iki addır ve bu kalıptan kelimeler barındırmayan İngilizceyi ana dil olarak konuşanlar için birbirlerini çağrıştırmaları işten değildir. Hikayenin daha başında politik baskılar sebebiyle kahramanımız vatanını bırakıp hicret etmek zorunda kalır. Geldiği gezegenin çöllerle kaplı olması ve burada bizim dünyamızın Araplarının torunları olan Fremenlerle karşılaşması da tesadüf değil elbette. Fremenlerin karakter yapıları da Kur'an'da bile kınanmış olan Bedevilerin anlayışsız, kaba ve boyun eğmez tabiatlarını yansıtır.
Hem Fremenlerin dilinde hem de dış dünyalıların dilinde bazı İslami referanslar mevcut. Örneğin hem Paul sebep olacağını bildiği gelmekte olan savaşa cihat diyor, hem de evrenin geçmişinde insanların robotlara karşı verdiği savaşa Butleryen Cihadı adı veriliyor. İnsan gibi düşünebilen bilgisayarlara karşı verilen bu savaşla birlikte görünen o ki insanlar eski dünyanın demokrasisini de yıkıp dini geleneklerini yeni baştan şekillendirmişler. Turuncu Katolik İncil'i denen yeni bir kutsal kitap yazılmış. Bu evrende İslam, Hristiyanlık, Hinduizm ve Budizm gibi dinlerin hala var olduğuna dair bir emare yok. Yahudiler yine sayıca çok az olsalar da varlıklarını sürdürüyorlar. Hint dinlerinin etkisi Bene Gesserit tarikatı gibi oluşumların içinde Prana Bindu adı verilen nefes tekniklerinde görülüyor. Yine Bene Gesserit aksiyomları adeta kutsal kitapların ayetleri gibi muamele görürken belli durumlarda okunan dualar mevcut. Bilinen evrenin imparatoru Farsça bir kelime olan ama tarihte daha çok hem Anadolu hem de Hindistan'daki Türk sultanları tarafından kullanılan padişah ünvanını kullanıyor. Dune adıyla da bilinen Arrakis gezegeninde ise Fremenler bu dış dünyanın dini ve politik sisteminden izole bir halde yaşamaktalar. Anlaşılan o ki bu evrende Bedevilerin torunları tek tanrıya inanmıyor. Dillerinde İslami referanslar olsa da bunlar bazen İslam'ın aslında kınadığı antik Arap dininin unsurları. Örneğin Fremenlerin güneş tanrısı Allat, Kur'an'da adı geçen ve tapınılması kınanan bereket tanrıçasının ismi. Yine Şeyh Hulut diye andıkları bir de solucan tanrıları var. Şeyh yaşlı, Hulut ise sonsuzluk anlamına geliyor. Şimdi serideki bazı kelimelerin etimolojilerine bakalım. İlk olarak gezegenin ismi Arrakis. Kökeni tam olarak açıklanmasa da Arapça dans eden anlamına gelen Errakıs ya da ucuz anlamına gelen Errahis kelimelerinden geliyor olabilir. Fremenlerin kendi dillerinde Paul için kullandıkları kelime Mehdi.
They say you're the Mahdi.
İslam geleneğinde çoğunlukla Şiiler tarafından kıyamete yakın zamanda gelmesi beklenen bir kurtarıcının adı. Hidayete ermiş, doğru yolu bulmuş olan gibi anlamlara geliyor. Bene Gesserit cadıları tarafından yüzlerce yıldır zihinlerine ekilmekte olan kehanetlerdeki kurtarıcı tarifine uyar gibi görünen Paul'ü gördüklerinde, Fremenlerin söylediği kelime Lisanul Gayb.
Her ne kadar Fremen lisanında dış dünyadan gelen ses demek olsa da günümüz Arapçasında bilinmeyenin dili anlamına geliyor. Fremenlerin dua veya geleceğe dair kendilerini coşturan sözler karşısında amin dercesine telaffuz ettiği sözcük bila keyf. Genelde kelam denen İslam itikat ilminde kullanılan bir ifade. Örneğin Kur'an'da Allah'ın tahtına oturduğu ifade edilir. Yine elinden, yüzünden ve baldırından bahseden ayetler de vardır. Bunun gibi ifadeler için Arapça ile anlamına gelen bi, olumsuzluk edatı olan la ve nasıl anlamına gelen keyif kelimelerinden müteşekkil bila keyif cümlesi kurulur. Bu ifade Türkçe'ye keyfiyetsiz, nasılsız ya da daha açık bir ifadeyle nasıl olduğu bilinemeyecek şekilde şeklinde çevrilebilir. Paul'e verilen diğer bir ad olan usul, kaide, temel gibi anlamlara geliyor ve asıl kelimesinin çoğulu. Fremenlere katıldığında Stilgar onun artık İhvan Bedeviyan'dan yani Bedevi kardeşlerden olduğunu söylüyor. Tabii Arapçada Bedevi kelimesinin çoğulu Bedeviyan değil ama yazar anlaşılır olması için bunu tercih etmiş gibi görünüyor. Filmin sonlarında da gördüğümüz Paul ile Jamis'in dövüşüne verilen ad ise Amtal, yani Türkçe'de de kullandığımız misal kelimesinin yine Türkçe'de de kullandığımız çoğulu olan emsalden başka bir şey değil. Kitabın en arkasındaki sözlükte de ilginç referanslar mevcut. Örneğin eser boyunca öğretilerinden üstü kapalı şekilde bahsedilen Zen Sünni dini 3. Mahomet adlı birinden kopanlar tarafından kurulmuş gibi görünüyor. Bu isim de açıkça Zen Budizmi ve Sünni İslam'ın adlarının birleştirilmesinden oluşmuş. Kitabın arkasında yer alan Dune Dini adlı ek bölümde Fremenlerin müeddip öncesi dini pratiklerinin Mahomet Sari adlı birine dayandığından bahsediliyor. Yine Zen Sünnilerin 1. 2. ve 3. İslami hareketlerden aldığı öğretilerden bahsediliyor. Fremenlerin kitabı Kitabul İber, İbretler kitabı anlamına gelen bir Arapça tamlama ve bu adla yazılmış gerçek kitaplar da var. Örneğin İbn Haldun'un meşhur Mukaddimesi aslında Kitabul İber adlı eserinin bir sunuşu. Kitapta yer alan muhtemelen iki Türkçe referanstan biri, Fremenlerin Siyeç içindeki yaşam bölgelerine Yali adını vermesi. Diğeri ise Arakin şehrindeki su satıcılarının ürünlerini su su suk diye bağırarak pazarlaması. Kitabın arkasındaki sözlükte suk kelimesinin çarşı anlamına geldiği yazılı ki günümüz Arapçasında da bu böyle. Su kelimesi hakkında bilgi yok. Ancak su satıcısının su diye bağırması tesadüf değil gibi görünüyor.
Bir başka örnekse Fremenlerin Jessica'ya uygun gördüğü rahibe analık pozisyonuna verilen isim. Seyyidina. Kitapta kelimenin Çakopsa dilinde Tanrı'nın dostu anlamına geldiği yazılı. Günümüz Arapçasında Seyyid Efendi, Na ise birinci çoğul iyelik eki olan mız miz anlamına geliyor. Yani Seyyidina, Efendimiz demek. Bu videoda eserde en göze batan İslami referansları göstermeye çalıştım. Kitapta bunlardan çok daha fazlası var. Din, siyaset, felsefe ve psikoloji gibi türlü bilimleri kitabına ustalıkla yedirmeyi başarmış olan Frank Herbert'ın bu şaheserini okumanızı naçizane tavsiye ederim. Bu olağanüstü hikaye sizi ilahiyat konularından tutun, insan doğasına ve bilince kadar türlü araştırmalara teşvik edeceği gibi etrafınızda olup bitenleri analiz etme ve gerek sesinizi gerek duruşunuzu daha iyi kullanma hevesini de kazandırabilir. İyi okumalar.